Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün size Çanakkale'den bahsedeceğim. Çanakkale zaferimizi anlatacağım biraz. Anlatabildiğim kadar artık. Anlatırken kaynağımı bu kitap olarak alacağım. Kitap e, Basil Liddell Hart'ın yazdığı Birinci Dünya Savaşı Tarihi kitabı. Ee, Basil Liddell Hart deyip geçmeyin. <laughs> Yani İngilizdir, taraflı anlatmıştır tarzında düşünmeyin. Çünkü Basil Liddell Hart genel olarak tüm dünyadaki tarihçiler tarafından baz alınan bir tarihçi, önemli bir tarihçi ve pek taraflı değil kitaplarından. İngilizlerin aptallığından, e, yapmış oldukları hatalardan, Türklerin yapmış oldukları hatalardan çok güzel bir şekilde bahsediyor. E, kitaptan birkaç kesit okumak istiyorum. Öncelikle İngilizlerin ilk başta Çanakkale'ye gelmiş oldukları tarihten başlıyoruz. üç Kasım bin dokuz yüz on dörtte İtilaf Donanması Çanakkale Boğazı'nın giriş tahkimatını kısa süreli bir bombardımana tabi tuttu. Bu öyle hani çok tarihi kaynaklara geçebilecek bir bombardıman değil. Öylesine bir bombardıman yapıp atlıyorlar. Sonra altı hafta sonra bir İngiliz denizaltısı mayınların altına daldı, Boğaz'da bir gemi batırdı ve yeni tehlikeye işaret verdi. Ee, yine çok büyük bir şey yok. Hala da tek amaç Türklerin gözünü korkutabilmek. Türkler işte savaşa girdiler, gözlerini korkutalım, onları çekelim, şey yapalım falan. Ee, sonra Türk Genelkurmay'ın harp tarihinde bir, bir yazı var, bir kesit var. Onda, onda, ondan bahsetmiş, onun altını çizdim. Özellikle çok dikkatimi çekti bu yazı benim. Türk Genelkurmay Harp tarihi açıkça şöyle söylemektedir. yirmi beş Şubat tarihine kadar Yarımada'nın herhangi bir noktasına başarıyla çıkarma yapmak mümkün ve boğazların kara birlikleri tarafından ele geçirilmesi nispeten kolay olmuş olacaktı. Bunu Basil Liddell Hart söylemiyor. Bunu bizzat bizim Genelkurmay Harp tarihimiz anlatıyor. on sekiz Mart'ta savaşı kazandık. Eğer ki yirmi beş Şubat'ta e, çıkarma yapılsaydı basit bir şekilde savaş kazanılabilirdi diyor Genelkurmayımız. Yani savaş sadece bizim taktiklerimizle, askerimizin e, cömertliğiyle, canını vermedeki o cömertliğiyle veya üstün bir şekildeki top teknolojimizle, güleceksiniz belki ama kazanmadık. Savaş bizzat Allah'ın bize sunmuş olduğu bazı şanslarla kazanıldı. Yani eğer ki yirmi beş Şubat'ta gelselerdi savaşı kazanıyorlardı ama onlar on sekiz Mart'ta geldiler. on sekiz Mart'ta gelmediler. on sekiz Mart'ta çekildiler ama yirmi beş Şubat'ta gelmediler. Sanki birileri e, bizim oradaki bir tümenimizin sayısını arttırmamızı ve oraya daha güçlü tutunmamızı istiyormuş gibi.
Tek plan yapan İngilizler miydi? Tabii ki değildi. Bir tek İngilizler plan yapmıyorlardı. Onlarla beraber Yunanların, Rusların e, veya başka düşmanlarımızın da bir sürü planları vardı. Yani tek düşmanımız bizim İngilizler değildi Çanakkale'de. Yunanlar da bizim düşmanımızdı, Ruslar da bizim düşmanımızdı. Çünkü e, Rusların sıcak denizlere inme politikası var biliyorsunuz. Yunanların da İstanbul'u geri alma gibi bir hedefleri var. Yunan planı şuymuş. Yunan planına göre altmış bin asker boğazları koruyan tabyaların arkalarını kuşatmak için yarımadanın ucuna çıkarken diğer otuz bin asker Berzah'ı ele geçirmek ve burada tutunmak için Bolayır yakınlarına ayak basacaklardı. Yani doksan bin askerle Yunanların gelme planı var. İngilizlerde ise bu Çanakkale'ye girme fikrini zor olduğunu düşünen tek kişi Churchill. Winston Churchill. Winston Churchill. Ee, bir tek o Çanakkale'ye girmenin zor olduğunu, buradan çıkmanın daha da zor olduğunu düşünüyor. İngiliz Genelkurmay'ının mesela e, Kitchen var. Oldukça önemli bir general. Bu Çanakkale'nin kısa sürede alınabileceğini düşünüyor. Hamilton var. Akşam beş çayını e, İstanbul'da içeceklerini söylüyor. Herkes buranın kolay bir şekilde alınabileceğine o kadar inanmış ki Türklerin aksi yönde bir hareketine ihtimal dahi vermiyorlar. Birkaç gemiyle zorluyorlar sadece belli bir süre e, belli bir süre boyunca bizim tahkimlerimizi. Ama pek güvenmiyorlardı açıkçası. Bizim genelkurmayımız da pek güvenmiyor Çanakkale'deki savunmamıza. Sadece daha önceden Abdülhamit'in orada tasarlatmış olduğu bazı tabyalar var. Ee, sadece bunlara biraz itimat ediyoruz. Başka bir güvencemiz yok Çanakkale'de. Tek güvencemiz bunlar. İngilizlerin de savaşta asıl odaklanmış olduğu yer Fransa cephesi. Fransızların Almanya ile olan savaşı. Çünkü orada çok sıcak bir savaş var ve e, cephe savaşına girişilmiş artık. Yani bir onlar saldırıyor, bir onlar saldırıyor ama ilerleme yok. Çok sıkışık bir vaziyette. Bunun için fazla e, ilerlere gitmek istemiyor İngilizler Çanakkale'de. Varını yoğunu Çanakkale'ye bağlamak istemiyor. Ki çok da güzel. İngilizler Osmanlı işte İstanbul'u alırlarsa Osmanlı saf dışı kalacak. Ee, eğer ki savaşı kazanırlarsa Osmanlı çıkacak. Ama niye böyle bir şey için bu kadar yatırım yapsınlar ki? Yani Osmanlı sonuçta İngilizlerin başına çok bela olan bir ülke değil. Tamam, savaşta mutlaka önemli bir rolü var Osmanlı'nın. Ee, mutlaka işte jeopolitik konumundan dolayı çok işine yarıyor Almanların falan. İ, İttifak devletleri için çok önemli bir ülke. Ama yine de Almanlar kadar başına bela olmuyor İngilizlerin. İngilizler niye durup dururken bir savaş ilan etsinler? Niye savaş ilan ettiler? Niye durup dururken e, Çanakkale boğazlarını zorlasınlar? Niye durup dururken on üç tane ağır zırhlı gemilerini buraya yönlendirsinler?
Aynı şekilde kitapta buna da değiniyorlar. Diyor ki John French elbette Fransa'da kendi komutası dışındaki herhangi bir girişime itiraz edecekti. Yani e, bu Fransa'daki harekatı yöneten İngiliz generali ve kendisi dışındaki herhangi başka bir yere askeri yardım yapılmasına reddediyor. Çünkü çok yoğun bir şekilde savaş var Fransa'da. Baş edemiyorlar artık İngilizler. Fakat bu kritik anda Büyük Dük Nikolay'dan İngilizlerin Kafkasya'daki Rus birlikleri üzerindeki baskının hafifletilmesi için gösteri taarruzu yapılması talebi geldi. Diyor ki Kafkasya'da Osmanlılar bizi biraz baskı, bildiğiniz baskı altına alıyor. Bir yandan Almanlarla bir yandan Osmanlılarla mücadele edemiyoruz. Kafkasya'daki üzerimizdeki baskıyı azaltabilmemiz adına e, bize yardım edin diyor Büyük Dük Nikolay. Büyük olduğu falan yok. Lakap bu. Büyük Dük Nikolay işte bize diyor yardım edin. Kafkasya üzerinden yardım edemedi İngilizler. Çünkü orada bir e, askeri birlikleri yok. E, kaderin bir cilvesi olarak Dük'ün talebi ulaşmadan tehlikeler neredeyse geçmişti zaten. Daha da garip olanı bu, fevke, bu fevkalade halin nedeni John French'in asıl cephede kuvvet tahsis edilmesine itirazıydı. Yani Ruslar aslında yani biraz John French'in suçu, ne ileri gidelim diyor ne geri gidelim diyor. Herhangi bir şey yok. Bu biraz bizim de işimizi kolaylaştırıyor. E, çünkü İngiliz Genelkurmayı büyük bir kararsızlık içinde. Ne Ruslara yardım edebiliyorlar ne kendileri Fransa cephesinde yardımcı olabiliyorlar. Bu da bizim işimize geliyor. Tabii belli bir tarihe kadar. Ee, Kitchener'ın cevabı böyle bir girişim için en iyi yerin Çanakkale Boğazı olduğuydu. Ayrıca raporlar İstanbul'un tehdit altında olduğu haberleriyle birlikte aynı zamanda yayılabilirdi. John Fisher e, gösteri taarruzu değil fakat eski savaş gemileriyle birlikte Çanakkale Boğazı'nı geçmeye zorlayacak geniş çaplı müşterek bir e, harekat önerdi. Fisher'ın aklındaki ise tam olarak bütün gücümüzle işte o tüm zırhlılarımızla Çanakkale'ye yönelelim. Çanakkale'yi zorlayıp İstanbul'u düşürelim değil. Eski zırhlılarımızla e, gidelim, girelim. Çanakkale Boğazı'nı bombalayalım. İstanbul'u bombalayalım. Bir, bir, bir tür başarılar elde etmeye çalışalım. Ama eski zırhlılar olsun bunlar. Zaten Osmanlı orada zayıf, biz kazanırız diyor. Aklı sıra böyle bir e, hedefi var. Sonra Fisher bu fikri sadece masada tartışılmayacağını, bu fikrin sadece masada tartışılmayacağını düşünüyor. Ve oradaki bir e, Amiral Carden'a telgraf çekiyor. Amiral Carden or, işte oralardan sorumlu müdür tarzı bir şey. Hani Osmanlı sorumlusu gibi düşünebilirsiniz. üç Ocak günü ilerleyen saatlerde Fisher'ın mutabakatıyla Çanakkale'de bulunan Amiral Carden'a telgraf çekti. Boğazı sadece gemilerle geçmek icrası mümkün bir harekat mıdır? Carden'ın cevabı çok geçmeden geldi. Çanakkale Boğazı'nın geçilebileceğini düşünmüyorum.
Amiral Carden her şeyin farkındaydı. Amiral Carden e, Türklerin Çanakkale'yi nasıl canları pahasına savunup e, İstanbul'un düşmemesini, Osmanlı'nın düşmemesini sağlayacaklarını biliyordu. Çünkü orada m, bizzat ilişkilerde bulunmuş biri. Yani Amiral Carden oraları iyi bilen biri. Tabii pek e, sözü dinlenmiyor Amiral Carden'ın. Peki diyorlar, geçemeyeceksek işte Infix, Infixel ve üzgünüm adını hatırlayamadım. İki tane büyük zırhlısı var. Onları da oraya yönlendirelim diyorlar. E, tamam diyor. Yönlendirin ama kazanamayacaksınız. Görevden alınıyor. E, yerine General Hamil, e, Amiral Ham- Hamilton getiriliyor ve o geçiriliyor harekatın başına. O tabii kazanacağız işte evet zafer bizimdir falan deyince ha, tamam diyorlar, bu kazanacak ama onun da çok nasıl kazanacağından haberi yok. Akşam beş çayını İstanbul'da içmekten bahsediyor. Birkaç gün sonra Churchill planını desteklemek amacıyla Büyük Dük Nikola'ya Rusların İstanbul Boğazı'na eş zamanlı kara ve deniz taarruzlarına kalkışmaları gerektiğini önerdi. Önerisi stratejik olarak mümkün olanın en iyisiydi. Çelişki olarak gözükmekle birlikte bu öneri hükümsüzdü. Çünkü buradaki siyasi veçe Rus, strateji, Rus stratejistlerin düşüncelerine hükmediyordu. İstanbul'a sahip olma arzusu güçlü olsa da bunu elde etmek için müttefikleriyle işbirliği yapma gibi bir niyetleri yoktu. Ruslar İngilizlere yardım etmeyi akıllarının ucundan bile geçirmiyorlar. Çünkü eğer İstanbul'u beraber alırlarsa İngilizlerin de İstanbul'da hak söz sahibi olacağını biliyorlar. Bunun için Rusların aklında e, İstanbul'u tek başlarına alma fikirleri var. Bunun için İngilizlere yardımcı olmuyorlar. Deniz taarruzu on dokuz Şubat'ta Boğaz'ın giriş tahkimatlarının bombardımanı ile başladı. İlginçtir ki bu bombardıman Amiral Duckworth'un bin sekiz yüz yedi yılında Boğazları geçmek için giriştiği başarılı harekatın yıl dönümüne rastlamıştı. Tabii hiçbir şey rastlantı değildi. Her şeyden herkes haberdardı. Tarihte belli bir şekilde e, seçilmişti. bin sekiz yüz yedi yılında General Amiral Duckworth daha önceden geçmişti bu burayı. Buna bir gönderme mi desek, ne desek bilemiyorum artık. Siz daha iyisini bilirsiniz. Ee, buna bir gönderme yaptılar. Diğer çıkarmalar ertesi gün ve üç Mart'ta tekrar gerçekleştirildi. Ancak müttefikler dört Mart'ta, dört Mart'ta hafif bir direnişle karşılaştılar ve tekrar gemilere bindiler. İngilizler de tam olarak kazanıp kazanmayacaklarını far- bilmiyorlar. Bunun için <coughs> bunun için devamlı e, taarruza girişip ufak bir direnişle karşılaştıklarında geri çekiliyorlar. Çünkü tam olarak karşılarında ne olduğunu bilmiyorlar. Neye rastlayacaklarını bilmiyorlar.
Şimdi uzun bir bölüm okuyacağım. Önemli bir bölüm. Taarruz on sekiz Mart'ta başladı ve sadece gördüğü direnişten dolayı değil, fakat dikkatsizlik yüzünden başarısızlığa uğradı. Zira küçük bir Türk mayın gemisi, Nusret'ten bahsediyor, İngiliz muhrip devriyesinden kaçarak asıl mayın hattına, hattın, hattının uzağına, müttefiklerin daha önceki bombardımanlar sırasında mevzilendirdikleri Erenköy koyuna paralel yeni bir mayın hattı döşedi. Bu gerçekten çok efsanevi bir olay. Ee, onlarca muhrip İngiliz gemisi var. Yani orayı inceleyen, ışık tutan, e, ne, ne, ne bittiğine bakan onlarca muhrip gemi var. Bunların arasından Nusret mayın gemisi sıyrılıp e, oraya mayın hattına döşüyor. Donanma tabyaları bombardımana tabi tutmak için bu yeni mayın hattından geçerken mayınların farkına varılmadı ve kuşkulanılmadı. Saat on üç kırk beşte tabyalar muharebe gemilerine ağır hasar görmesi sonucunda susturulmuştu. Ve şimdi mayın tarayıcılar asıl mayın tarlalarının temizlenme, temizlenmesi için ileriye gönderilmişti. Bu arada öncü Fransız muharebe filosu geçici olarak geri çekilmişti. Bu filo Erenköy'den geri çekilirken müthiş bir patlama duyuldu. Ve Bouvet zırhlısı, yo-, Bouvet zırhlısında yoğun bir bulut, duman bulutu görüldü. Zırhlı iki dakikadan az bir süre içerisinde yan yattı ve hemen hemen bütün mürettebatıyla battı. Fakat değiştirme hattındaki muharebe gemileri daha yakından mevzile, menzillerden bombardımanlarına devam ettiler. Toplar yıkıntılar altında kaldığından ve telefon hatları kesik olduğundan tabyalardan kısa sürelerle tekrarlanan atışlar daha da seyrek hale geldiler. İlk başta savaşı kazanacağı garanti bir şekilde Çanakkale'ye giren, e, herhangi bir direnişle bile karşılaşacağını düşünmeyen İngilizler Bouvet zırhlısını kaybetmişti. Bouvet zırhlısı Fisher'ın madem eski gemilerle geçemiyoruz o zaman yeni büyük bir zırhlı kuralım dediği zırhlı. Güçlü bir gemi. Aşırı şekilde güçlü bir gemi. Büyük bir taarruz gemisi. Bununla beraber yaklaşık on altı sularında Inflexible ve Irresolute aniden neredeyse aynı anda çok tehlikeli bir şekilde yan yatmışlardı. Böyle aniden yan yatmalarındaki muamma moralleri çok etkilemişti. İngilizler resmen yeniliyorlardı. Resmen batıyorlardı İngilizler. Artık en güçlü iki gemilerini kaybetmişlerdi. Inflexible ve Irresolute. Ee, bu iki gemiden geriye hiçbir şey kalmamıştı. Mürettebatıyla beraber tamamen battılar.
Ee, herhangi bir direnişle bile karşılaşacağını düşünmeyen İngilizler için büyük bir sürpriz oldu. Amiral de Robeck hiç vakit kaybetmeden genel bir geri çekilme emri vermeye sevk etti. Hatta bu geri çekilme esnasında bile Ocean, Irresolute ve Irresolute'ın yardımına gönderildi ve bu gemi de aynı mayın hattına çarptı. Ve her ikisi de geceleyin battı. Her ne kadar bütün İngiliz filosu sadece altmış bir asker zayiat verdiyse de malzeme kaybı çok fazlaydı. Çünkü on sekiz müttefik muharebe gemisinden üçü batmış ve üçü de çok ağır hasar görmüştü. İngilizler artık o kadar bunalmışlardı. Ee, Almanlarla girmiş oldukları deniz muharebelerinde bile bu kadar büyük bir zayiat vermemişlerdi. Al-, e, İngiliz Genelkurmayı gerçekten çok şaşkındı. Çünkü Osmanlı'dan böyle sıra dışı bir karşı koyma beklemiyorlardı. Hani herkes şaşkındı. Osmanlılar bile şaşkındı hatta. Çünkü onlar da bilmiyorlardı. Ki Osmanlıların, İngilizlerin veya herhangi bir devletin bu hadiseyi sıradan bir olaymış gibi karşılaması beklenemez zaten. Çünkü bu öyle büyük bir zafer ki Türkler yüz beş yıldır büyük bir coşkuyla bunu kutluyor. Diğer devletler için, diğer devletler için büyük bir hazin son diyebiliriz. Çünkü kendileri sonuna kadar inanmış oldukları galibiyeti elde edemediler. Topçu seviyesi bu kadar düşük bir ülkeye en güçlü zırhlılarıyla o şanlı armada ezildi. Mustafa Kemal önderliğindeki Türk ordusu e, gazap oldu, İngilizlerin üstüne yağdı. İngilizler böyle bir sonuçla karşılaşacak, karşılaşacaklarını bilselerdi Çanakkale'nin önünden bile geçmezlerdi. Çanakkale'ye yaklaşmazlardı bile. Buradan on sekiz Mart'ta bir sefer daha söylüyoruz ki Çanakkale geçilmemiştir ve asla da geçilmeyecektir. Şanlı Armada'nın orada yenildiği yer diğer ülkelere de umarım bir ders olur. Mehmet Akif'in e, bu arada askerlerimizi, orada ölmüş binlerce Osmanlı askerini, binlerce Türk askerini rahmetle ve minnetle anıyorum. Ee, Allah onlardan razı olsun. Onlar olmasaydı şu an bizim direklerimizde Türk bayrağı yerine İngiliz bayrağı veya Fransız bayrağı dalgalanıyor olabilirdi. Allah onlardan binlerce kez razı olsun. Son olarak Mehmet Akif'in bir dizesiyle bitirmek istiyorum videoyu. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedr'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı.